Labyrinthus ethmoidalis. Şimdi bu kısma komple Labyrinthus ethmoidalis, içindeki küçük delikli yapılara cellula ethmoidalis deniliyor. Şimdi splanchnocranium bitti. Önde ne var? Pardon, neurocranium bitti. Şimdi splanchnocranium var. Splanchnocranium'da ön kısımda hangi kısımlar var? Burada os zygomaticus var. Maxilla var. Mandibula var. Şimdi os zygomaticus'ta ne vardı? Bakalım şimdi. Os zygomaticus'ta şurada processus temporalis'i var. Processus temporalis, processus frontalis'i var. Processus temporalis, processus frontalis. Buradaki processus frontalis, frontal kemiğin processus zygomaticus'la birleşiyor. Ve burada gözü çevreliyor. Zigomatik kemiğin processus temporalis ile temporal kemiğin processus zygomaticus'u birleşiyor ve arcus zygomaticus oluşturuyor. Şimdi zigomatik kemiği vücudun en sağlam, en kalın kemiğidir. Vücudun en sağlam kemiğidir. Şimdi maxilla'ya geldik. Maxilla'da önemli olan yapılar var. Maxilla'da foramen infraorbital maxilla'da. Tamam mı? Şimdi maxilla'ya geldik. Maxilla'da en önemli yapılar var. Maxilla'nın en önemli özelliği nedir? Vücudun en büyük paranazal kemiğin en büyük paranazal sinüsün bulunması. Kafatasında en büyük paranazal sinüs maxilla'da bulunuyor. Tamam mı? Maxilla'nın içinde bulunuyor. Şimdi maxilla'da başka ne vardı? Maxilla'da üst maxilla'nın aşağı doğru processus alveolaris'te dişlerin oturduğu kısım var. Processus alveolaris. Sonra şurada processus maxilla'nın yukarı doğru şu kısmı var. Processus frontalis kısmı var. Şu kısmı processus frontalis kısmı. Ondan sonra processus zygomaticus kısmı var. Maxilla'nın processus zygomaticus kısmı zigomatik kemikle birleştiği kısım. Processus alveolaris söyledik. Şimdi maxilla cisminin iç yan yüzünü olarak şurada processus palatinus en alt birimine çıkarak iç yana doğru horizontal olarak uzanan kalın sağlam çıkıntıdır. Şurası processus palatinus. Processus palatinus, maxilla'nın processus palatinus'uyla palatin kemiğin lamina horizontalis'i birleşerek palatum durumu yani sert damağı oluşturuyor. Tekrar söylüyorum. Maxilla'nın processus palatinus'uyla palatin kemiğin lamina horizontalis'i birleşerek palatum durumu oluşturuyor. Palatum durumu oluştu. Şimdi os zygomaticum'u da söyledik. Os lacrimale, burada küçük bir kemik var. Os lacrimale. Bunu sormaz demişlerdi.
Şu kısımda os nasale. Os nasale çift yassı küçük kemiklerden oluşup maxillanın processus frontalisleri arasında, maxillanın processus frontalisleri arasında yer almaktadır. Os nasale maxillanın processus frontalisleri arasında yer almaktadır.
Su içeceğim ben.
Os palatinum, onu söyledik. Os palatinum damak kemiği. İşte dedik ki os palatinum lamina horizontalis'i var ve maxillanın processus palatinus'uyla birleşerek palatum durum oluşturuyor. Şimdi ön splanchnocranium'da concha nasalis inferior dediğimiz bir tane kemik var. Orada şurada göremiyoruz tam olarak. Concha nasalis inferior dediğimiz bir kemik var. Bu etmoidal kemiğe bağlı olmayan ayrı bir kemik. Concha nasalis media ise kemik değil. Öyle demişlerdi. Concha nasalis inferior kemik ama ayrı bir kemik. Concha nasalis media kemik değil.
Superior ise etmoidal mi?
Superior ise etmoidal kemiğe bağlı. Şimdi mandibulaya geçtik. Mandibula'da önemli kısımlar var. Şimdi şurası gördüğümüz kısım caput mandibula. Burası processus coronoidea. Mandibula'nın caput mandibulası ile processus coronoidea arasında incisura mandibula bulunuyor. Şimdi mandibulanın dişlerin oturduğu kısımlar var. Buralarda da processus alveolaris kısımları var. Mandibula 3 kısımda inceleniyor. Corpus mandibula, angulus mandibula, ramus mandibula. Corpus mandibula'ya çeşitli kaslar bağlanıyor. Angulus mandibula'ya da çeşitli kaslar bağlanıyor. Şimdi burada foramen mentalis dediğimiz bir delik var. Foramen mentalis mandibulanın dışında. Foramen mentalis içeride foramen mandibuladan gelen sinirlerle canalis mandibula var bunun içinde. Sinirler burada çaprazlaşarak dişlere giriyor ve tekrar yüzeysel olarak şöyle çapraz giderek şurada başlayan sinir, şurada foramen mandibuladan başlayan sinir foramen mentale'den çıkıyor.
Kübra,
Sonra burada önemli olan articulatio temporomandibularis var. Articulatio temporomandibularis kafatasının tek hareketli eklemi. Articulatio temporomandibularis ne oluşturuyor? Os temporal kemiğin fossa mandibulası ile mandibulanın neydi? Caput mandibulasının birleşmesiyle articulatio temporomandibularis oluşuyor. Articulatio temporomandibularis tek hareketli eklem olması.
Bir şey olmaz ya.